Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hot Wheels şehrimi göstereceğim. Yeni bir Hot Wheels şehri kurdum. Şimdi size gösteriyorum. Hemen. Arkadaşlar, tabii ki burada Ultimate garajımız var. Sonra arkadaşlar, buradan arabayı böyle bastırıyorsunuz şuradaki rampa fırlatma şeyine. Buradan geçiyor. Yani burada çarpışma oluyor ama güzel oluyor. Ondan sonra arkadaşlar, şurada bir yolumuz var. Bu yolumuz geliyor. Buraya bağlanıyor. Burada iki tane askerimiz var. Burası Hot Wheels helikopterimizin, yani Batman helikopterimizin olduğu yer. Monster Trucks'ımız ve Monster Trucks'ımızın içinden çıkan yumuşak araba. Arkadaşlar, burası da yarış pisti. Araba buradan geliyor arkadaşlar. Buradan buraya geliyor. Arkadaşlar, şurada da bir şey var. Yani şuraya da birisini hapis ettim. Joker. Joker'i hapis ettim buraya. Arkadaşlar, Hot Wheels Ultimate garajımızdan buradan bir yol var. Buradan geliyor, fırlatıyor ve geliyor. Arkadaşlar, buranın içine düşüyor. Arkadaşlar, renkli arabalarımız oldukça buranın içine su dolduracağım. Renk değiştirecek. Şuradan da bir yolumuz var arkadaşlar. Burası da buraya gidiyor. Yani oraya gitmek isteyenler için. Arkadaşlar, şehrimizi size yukarıdan bir göstereyim. Şehrimiz yukarıdan aşağı böyle. Arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. 5 Nisan, ay pardon, 6 Nisan doğum günümde için böyle hediyeler aldık. Şimdi hediyeleri size göstereceğim. Doğum günü partimden sonra size oyuncakların açılmış halini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kutudalar. Gösteriyorum. Arkadaşlar, birincisi şu Monster Trucks oyun seti. Bir saniye arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, birincisi şöyle bir Monster Trucks oyun setimiz var. Böyle. Arkadaşlar, böyle bildiğiniz normal Monster Trucks'lardan değil bu. Monster Trucks bu. Yani alt tekerlekleri. Şurada da iki arabayı neden koyduklarını söyleyeyim. Arkadaşlar, Monster Trucks'ın üstüne istediğiniz iki arabadan birini koyuyorsunuz ve istediğiniz gibi şöyle Monster Trucks olabiliyor. Bakın şurada da gösterilmiş hali var. Arabanızı buraya koyuyorsunuz. Arabanız da bu şekilde şuradaki gösterdiği gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci hediye var. İkinci hediye biraz büyük. Arkadaşlar, Hot Wheels 20'lik araba seti. Şurada bir kırmızı Ferrari var. Şurada bir tane. Arkadaşlar, size şunu söylemek istiyorum. Burada bir tane timsah arabası ve köpek balıklı araba var arkadaşlar. Kırmızı Ferrari var. Ondan sonra sarı bir taksi gibi bir araba var. Tam 3 tane filan, ay 2 tane mor arabamız var arkadaşlar. 20'lik araba seti bence güzel. Şöyle. Arkadaşlar, bir ürünümüz daha var ama onu sipariş ettik çünkü aradığımız mağazalarda yoktu. Yarın gelecek. Yani ne geleceği sürpriz olsun arkadaşlar. Bugünlük videomuz bitti. Yarın o maskenin videosunu sizinle paylaşırım veya paylaşamam. Çünkü arkadaşlar yarın biz özel bir yere gideceğiz. Yani nasıl desem, bir yere gideceğiz. Onun için belki yarın video çekemeyebilirim ama pazar günü akşamı gibi, yani akşam bir saat 10-11 pazar, yarın çekemezsem pazar günü saat 9-10 gibi veya 11 gibi videoyu size yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinize bay bay.